Selam arkadaşlar, benim adım Ahmet Mahmut Gülümser. Hayırlı cumalar. Ee, selam arkadaşlar. Kanala abone unutmayın. Video beğeni atmayı unutmayın. Kalpler at. Selam arkadaşlar. Ee, Kur'an-ı Kerim'i okuması lazım Müslümanların. Ee, Müslümanlar e, e, adamlar bilmeyenler var. E, okusun onlar. E, e, peygamberleri okuyun Kur'an-ı Kerim'lerde. E, Arapça öğrenmeni istiyorum ben sizden arkadaşlar. Bak görüşürüz.